Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizlerle birlikte Victoria iki Ultimate Mod'un Fransa'sıyla yeni bir bölüme daha başlama, başlıyoruz arkadaşlar. Evet, en son neler oldu? En son arkadaşlar bir şey olmadı. Yani böyle ahım şahım bir şey yapmadık aslında. Şurayı kolonileştirdik. Onun dışında hiçbir şey olmadı aslında. Şimdi düşününce. Bayağı hiçbir şey olmamış lan hakikaten. Niye olmadı ki hiçbir şey? Neyse. Önemli olan bu değil şimdi. Evet. Bu bölüm İspanya'ya savaş açacağız. İspanya sınırına e, toplu, atlı olan askerlerimizi, yani tecrübeli olan askerlerimizi İspanya sınırına dizdim ki onlarla baş etmeleri daha kolay olsun. Bir yandan da seferberlik ilan ettim ki bu bölgeleri işgal edip ondan sonra buralara desteğe tekrar gelebilsinler diye. Çok güzel abi, sen oraya git. Çok güzel. Bu arada keşke, keşke abi. Bu arada Papa ile müttefik olabiliyor muyuz? Olabiliyoruz, tamam. Papa'ya da şuralara alma görevini vereceğim. Çok güzel. Papa da şuraları işgal etsin. Ya hacım bak, gel benimle müttefik ol bak. Ay iş. Lan ne güzel dedim, buraları kontrol etmeye yarayan biri olacak dedim. Mutlu oldum. Hah gel ya, gel sen müttefikim ol ya. Boş ver bunları ya, biz onlardan daha iyiyiz, boş ver. Paris'te toplanıyor değil mi bu ordular? Tamam. O zaman hocam sen de buraya git. Buraya yolladığım yirmi dört birimlik bir asker vardı. O nereye gitti? O zaman hocam bunu hemen şöyle bir ikiye bölelim. Zaten burası sadece şuraları işgal etmek için yarayacağı için. İşgal ettikten sonra asıl görevlerine dönebilirler bence. Sorun değil. Ya bu tarafları büyü-, gözümde büyüttüğümü düşünmeyin arkadaşlar. Gözümde büyütmüyorum çünkü. Benim şu an yap... Ya abi başlayacağım ama. Aa. Şuraya yollar mısın şu an? Yani buraları gözümde büyüttüğümü düşünmeyin. Ay, aa, İspanya. Git başımdan. Hiç uğraşamam vallahi, biliyor musunuz mu? Böyle burada bir Yunan diye bir devlet kurmakla falan hiç uğraşamayacağım. Zaten kimse böyle bir şeyde şeyin arkasında durmaz. Yunan denen devletin arkasında durmaz. Ben olsam ben de durmam yani. Şuradan üç beş birim bırak abi. Tamam, iki birim olsun.
Heh, neyse ben artık şu cümlemi bir bitireyim. Burayı gözümde büyüttüğümü düşünebilirsiniz. Doğru da düşünüyor olursunuz. Ama ben burayı gözümde büyüttüğüm için bu kadar asker yığmıyorum. Bir an evvel savaşı bitireyim. Hani buraları hemen işgal edeyim. Bu taraftaki askerleri bu tarafa çekeyim diye. Bu ordular burayı uzunca bir süre idare eder. Çünkü burada defansif kalacak bunlar. Şu işgaller bittikten sonra şuraya iki tane birim yollayacağım. Şuradan alıp iki birimi buraya, iki ya da üç birimi buraya yollayacağım. Bu taraftaki işgalleri de bitireceğiz. Zaten Osmanlı'nın ne zaman bitiyor ya? Oho, daha bir yıl varmış hocam ya. Hemen o kaydını bir alsın. Bu arada ben süre tutmayı unuttum. Hemen şey yapayım bir dakika. Burada zaman geçe dursun bir. Ben hemen şu zamanlayıcı açabilirsem eğer. Evet tamam, kurdum. Şimdi neden zamanlayıcı kuruyorum? Özel bir sebebi yok aslında. Çok güzel. Gel abi. Kültürden değil de şunu yap bir. Sonra kültür alırız. Evet şöyle gel hocam. Yok. Şöyle. Şöyle böyle. Ha. O da gelsin abi. Tamam. Bu ordu böyle iyi oldu. Bunu buraya kaydır. Bunu buraya kaydır. Bunu da böyle kaydır. Sen şurada kal. Sen şöyle gel. Sen de şuraya gel. Evet abi. Allah ya Allah. Bu ne lan böyle? Biz bayağı bildiğin askeriyede birinciymişiz. Bu ne oğlum? Aha. Tuğsi Cilles gel. Gel gel. Lan oğlum ben seni etkileyeceğim. Seni benim müttefikim yapacağım lan, inat ettim. Eğer var ya gerekirse tutacağım şurayı fethederek geleceğim böyle. Cenova mesela. Fetih savaş sebebi araştıracağım. Şunu alacağım. Sonra Tunskati mi oluyor bu? Arada gerçi toprak bağlantısı olmayan bir yer var ama. Neyse önemli değil zaten. Ya da ne bileyim şunu alacağım işte. Ya da ne bileyim Papa'ya falan savaş sebebi arayacağım sizin yüzünüzden lan. Aa. Ya neyse dur şuraya da bir birlik yerleştireyim. Ondan sonra tamam olsun madem o kadar yeter ya. Bu arada abi bu yılda army. Ha, aa, biz bunu daha araştırmamış mıyız? Peki. Şu askeriyede de bir yükselebilmek için arkadaşlar bu şeyi yapacağım artık yani yeter.
Tamam abi. Artık savaş açabiliriz diye düşünüyorum ben. Sen şuraya gelsene bir dakika. Şöyle. E, çok da kalabalık olsunlar istemiyorum ama. Şu an abi senin müttefiklerin kimler? Trier diye bir yer. Nerede bu arkadaş? Luka Muka falan. Tamam, onları biliyorum da Trier neresi? Hemen bakalım. Şuradan nereye yazıyorduk abi onu? Ha, şuraya. Trier. Ha. Tekrar yazalım. Trier. Şu mu? Şu mu senin müttefikin? Allah cezanı vermeyin. Trier ve şey, Shapir'ları varmış ama. Portekiz, Savoy, Wizardran falan diyor. Şimdi ben bu adama savaş açsam. Mesela Franche Comte. Fark etmez, hepsini isteyeceğim için sorun değil de. Tamam ya, ben inanıyorum yani, alabilirim bu savaşı. Alamazsam da hayırlısı deriz canım ha. Defansif kalacaklar. Ama onların topraklarında defansif, yani öyle bir şey var hani. Onu söylemeyi unutmayalım. Great, great, great. Çok güzel. Şimdi ben kimlerle savaşıyorum? Bir dakika, ne demek süper güç konumundan düşüyorsun lan? Dalga mı geçiyorsunuz benimle? Sanayide üçüncü yüz. Ha, of, bu prestij ne oğlum? Ne oldu lan benim prestije? Ya öf, neyse. Sorun değil. Hemen abi şöyle böyle böyle şöyle yaparsak abi nereler kalmış? Hmm, tamam abi sen şöyle gel o zaman. Sen de tut şöyle gel. Sen şöyle gel. Sen böyle gel. Tamam. Evet, çok güzel.
Sen nasıl geçtin lan oradan arkaya? Gördüğünüz gibi hayvan gibi şaptık. Yalnız, yalnız, ha tamam tamam, çok sorun değil, tamam. Güzel bir şekilde biz bu savaşı da alacağız. Yalnız Netherland. Netherland ordunu çağır bir an evvel. Burada böyle pis bir gireceklermiş gibi bir his var ama böyle gelip böyle dağıtıp çatır çutur dağıtıp çıkacaklarmış gibi bir hava var, biliyor musun? Burada ne yapıyorlar şu an? Kol bastı oyun ama şey bir halay gibi bir şey yapıyorlar bak. Hop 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 hop. Ay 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 ay. Hemen abi şu ordumuzu destek için yollayalım oraya. Şunu şuraya yolla. Bunu yollamayalım. Bu, bu tarafı şöyle temizleyip gelsin. Ondan sonra şurayı işgal edeceğiz. Ne demek? Nasıl kaybettik lan? Of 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 of, ne oluyor? Neler oluyor orada? Oğlum beş bin ne lan? Oha! Oha! Adamlar anında iki orduyu sildi lan. Haritadan sildiler resmen. Hadi hocam yetişin sen, hadi. Hadi. <clears throat> Yetişti, tamam. İşte Osmanlı'yı bu yüzden istiyorum yanımda. Hep böyle oluyor. Şunu da şuralara bir yere getir hocam, tamam mı? Abi kırk altı diyor ya. kırk altı ne ya? Allah aşkına ya.
Al lan al. Bunu da sokacağım, yeter artık yani. O şeyden sonra da bir zahmet yenilmeyin lan. Şöyle abi bu ordudan şunu, şunu ve şu orduyu arkadaşlardan alıyoruz. Merkeze doğru çekiyoruz abi. Tam bence sorun değil, orada durabilir. Ha, şimdi abi resmen şu an ezildik lan. Ah! Bu ne ya? Bence yeter, alabiliriz yani şu an. yüzde dört olunca alabiliyormuşuz. Peki. Okey. Tamam. Ok. Artık ne diyeyim başka. Çok güzel. Papa oradan işgale başlamış. Evet abi, biz bu savaşı alacağız, tamam mı? Şimdi şanlı Osmanlı askeriyiz diyeceğim. Olmaz. Fransızlar da hani o kadar böyle ağız dile kolay bir ünleri yok adamların. Gidiyorum her nefeste, ne halim varsa gördüm. Çok koştum, çok yoruldum. Sen şunu da sok abi. Hadi abi. Alırsın sen o savaşı, hadi. Hadi abi alın sen o savaşı. Hadi alırsın alırsın hadi. Hadi gene iyisin hadi. Bırakmıyor acıtmadan.
Geliyorum her nefeste, ne halim varsa gördüm. Çok koştum, çok yoruldum. Ve şimdi ben de düştüm. Bu arada size de muhteşem sesimle bir zi-, e, şarkı ziyafetine bir şeyler yaptım ama şey değil yani, çok da önemli değil. Boş verin siz, ben hiç dememişim varsayın siz şu an bunu. Ya arkadaş bu nedir ya? Üf. Oğlum bunlar Akdeniz donanmasıymış lan. Akdeniz'den dışarı çıkarırsam bunlar beni parçalar, bunlar beni. O küçük olanlar fırkateynler, yani de, deniz donanmaları. Okyanuslar için büyük donanmalar üretilir. Bu da yani pek tavsiye edilmiyor. Evet, çok güzel. Buna değil yalnız, buna. Ne demek hayır? Gelmişsin kırk beş yaşına. Hocam sen şunu şöyle getir, tamam mı? Ha gayret. Hadi alacaksın sen onu, haydi. Helal. Şimdi. Lan sen kimin topraklarını işgal ediyorsun lan? Kiminle savaşı kaybettik lan? Nasıl kaybettik ya? Ya nasıl olabilir böyle bir şey? Allah aşkına şu adama bakar mısın? sıfır sıfır diyor. sıfır sıfır. Kendi kadar değer verdi, ne diyeyim yani. Sicilya. Sicilya. Sicilya'yı boş ver hocam sen ya. Sen bununla arayı düzeltmeye bak. O adam bitti çünkü yani. Biraz önce bölgelerini kaybetti adam. Evet şimdi abi sen şunu şöyle getir. Bunu böyle getir. Tamam mı? Ya da dur. Bunu böyle getir hocam.
Askeri sıralamada düştük. Şeyde düştük. Nereyi verdi bize biraz önce? Picardia burası mıydı? Tek tek şehir için mi istedim ben? Bileydim vallahi şurayı falan isterdim ben. Ya da şurayı. Neyse hayırlısı. Bu arada abi İspanyollar bir kez o daha bizi dağıttılar. Çok güzel. Ne kadar güzel değil mi? Ya biz bir şey yaptık. Benim prestij prestij gitti ya. Şu an bir süper güçlükten de düştük değil mi? Aa varmışız. Ne oluyor? Dur lan dur. Hop hop. Et world. Ya abi senin ne haddine ya. Annex Liege diyor. Liege neresi? Al hocam ben de sana var subside, tamam mı? Nasus diyor. Narsus, Nasus artık neyse. Çok da önemli değil bu vakitten sonra. Benden size var subside, tamam mı şimdi? Ben ne yapıyorum? Mobilize et, mobilizasyonu kaldırıyoruz abi. Şuna bak, ortalıkta ordu kalmamış. Şu ikisini birleştir oğlum. Sen üçünü birleştir lan. Bu ne oğlum? Elde yapmıştı, ordu kalmamış ya. Öyle dur, şunu ver. Şu bir tam ordu işte. Biraz önceki yedi Tugay'dan geriye bu kaldı. Nasıl böyle bir şey olabiliyor ya? Ben bunu anlamıyorum ha. Evet abi ne oldu? Savaş. Savaş bitsin de öyle şey yapalım. Açılın ilo. Çekil lan, büyük donanma basacağım. İçimde kaldı ya. Heh. Şuraya da asker priority şu muydu? Ha, tamam. Nerede birleşiyormuş hocam askerler? Bundan sonra burada birleşmesin hocam. Bundan sonra burada birleşsin. Tamam mı? Şimdi senin neyin eksik hocam? Mi? üç piyade, bir atlı. Tam doğruyum değil mi? Yanlış bir şey yapmadık. Şöyle git. Tamam mı? Bundan sonra Şimdi yine üç piyade, iki atlı, bir topçu, üç piyade, iki atlı, iki de topçu. Evet, çok güzel. Şimdi biraz bir tık vergileri yükseltsem olacak. kırk beş abi. Şunu da kırk yap. Tamam, ondan sonra abi şu şeyi yirmi beşe çek. Adamı hemen kırka çektim. Daha ne yapayım? Şunu da çek abi aşağıya. Bunu da çek. Yok, bu, bu yüksek dursundur. Şunu elli beşe geri çek. Şu an kimseyle savaşacak gücüm yok şahsen. Üf. Anam be. Adama bak hele. Bu askerler biraz önce neredeydi oğlum ya? Allah. Hayır. Kesinlikle olmaz. Ne olur şu donanman, şu donanman biraz güçlü olduğunu söyle ya. Ne oldu? Şurası gitti zaten değil mi? Gidecek birazdan. Başka neresi var? Bir de şura var. Orada birazdan gider. Tahminimce yani. Ay! Daraldım. İskandinavya. Oo!